Merhabalar. Bugün farklı bir insan ve farklı bir tarifle hepinize iyi günler. Bugün biraz daha farklı bir şey ve benim gibi çocukların daha çok sevdiği bir tarif vereceğim sizlere. Baharatlı patlamış mısır tarifi. Ben patlamış mısırı gerçekten çok seviyorum ve baharatlısı nasıl olur güzel olacağını düşünüyorum. Ve başlayalım. İlk olarak malzemelerimiz. Bu kadar tuz var. İsteyen daha az veya daha fazla tuz koyabilir isteğe göre. Ve bir çay bardağının çeyreği yağ var, sıvı yağ. Ve baharatlarımız pul biber, kimyon, karabiber, zerdeçal. Patlamış mısıra farklılık verecek şeyler bunlar. Ve bir su bardağı normal mısır. Bu, pat, bu patlayacak. Ve ilk olarak tenceremizin yani ilk olarak tenceremizin altını açacağız ama ondan önce tenceremiz birazcık derin olması gerekiyor. Evet ve başlayalım. Tenceremizin altını tam açacağız. İlk başta biraz bekleyeceğiz. Ve şimdi yağımızı koyacağız. Ve yağımız birazcık kızgın olacak. Ve bekliyoruz. Ya, yağımızın tencerenin her yerine değmesi için biraz böyle karıştırmamız gerekiyor. Ve biraz daha bekliyoruz. Ve mısırlarımızı birazcık kızdıktan sonra içine koyacağız tenceremizin. Ve tencere, tenceremizi karıştıracağız. Tenceremizin içindeki mısırları karıştıracağız. Karıştırıyor, karıştırıyoruz. Ve bekliyoruz patlamaya başlamasını. Ve patlamaya başlamadan önce tuzumuzu ilave ediyoruz. Yine karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz pat mısırlarımızı. Ve patlamaya başlayınca şu gördüğünüz baharatları içine ilave edeceğiz. Ve patlamaya başladı. Bakın. Patlamaya başladığı için baharatlarımızı içine koyacağız. Ve karıştırıyoruz ve kapağını kapattık. <laughs> Kapağını kapatıyoruz. Ve bu patlamaya ve pat baharatlarınızı içine koyduğunu, koyduktan sonra iyice karıştırın. Öyle daha iyi patlayacağını göreceksiniz. Ve bakın gerçek, gerçekten çok güzel patlıyorlar. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve patlamalarımız biraz azalınca altını kapatacağız. Şimdi hiç bit- bitmesini bekliyoruz. Hala patlıyor. Hala patlıyor. Ve altını kapattık ve şimdi tenceremizin kapağını açtık ve leziz görünüyor gerçekten. Kokusu da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Soğuyunca tadına bakacağım. Ve baharatlı patlamış mısırımızın son hali. Gerçekten leziz görünüyor ve kokusu da gerçekten muhteşem. Ve bir tadına bakacağım. Gerçekten çok güzelmiş. Artık hep deneyeceğim bunu. Siz de evde denemenizi tavsiye ederim. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sadesini yapmak için de hiç baharat koymadan bunun aynısını, bu tarifin aynısını yapabilirsiniz.